Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Encounters oynuyoruz. Zeynep'le 1 vs 1 atacağız. 3 tur. Bu 3 turda nasıl komiklikler yaptık, neler yaptık onları göstereceğiz. Hazırsanız, bu arada oyunun adı da şu. Hazırsanız oyuna geçelim. Ya şu şeye bak ya. Güzel.
Hiç oynamadım karakter.
Aa, bu çok iyi karakter. Bana para ver, bana para ver. Aa!
Aşağı düşen ben.
Tınının çınının. S. Olamaz, olamaz.
Manyak!
Neredesin lan? Gel lan buraya. Seni tokatlarım.
Tam bir adım kaldı.
İçkini döktü. İçkimi döktün çünkü.
Bir.
Kanatlandım ben. Ben havada uçan bir kuşum. Oh be, kutu izlemek ne güzel. Ah. Senin başını! Lan! Lütfen beni öldürme. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ama çözüm kaçma.
Atıyorum. Sana tablet yasak.
Tabletsiz yaşayamam.
Oley, kazandım. Artık tablet oynayamayacak çünkü öldü.
Oh be ya, şu müzik çok güzel ya. Tipe bak. Baş müzik. Efso. Fight'mış. Havayla savaşıyorum.
Sünger Bob kara pantolon.
Seni öldüreceğim, gel buraya. Kardeşim!
Geri gel.
Kardeşim senden nefret.
Ay. Sana uçmayı öğreteceğim. Bak böyle yapacaksın. Olamaz. Öğrencimden daha kötüyüm. Aslında sen benim ustam olmalısın. Ya! Baba, dünya düz müdür?
Hayır değildir. Yuvarlaktır. Yani küredir.
O zaman niye burası düz?
Seni döveceğim.
Ama kadına şiddet yasak.
Erkeğe şiddet yasak niye? Erkeğe şiddet yasak değil. Gelme.
Hayır yapma. Hayır. Ah, kemiklerim kırıldı. Vay, anime izliyoruz. Ah. Ah! Yürü git. Bir daha da gelme. Seni pislik. Ah be.
Be, korktun mu?
<laughs> Gel lan buraya.
Tamam abi, bir şey demedim.
Kardeşim. Ana bugün çok sinirliyim. Anne benimle uğraşmak istemiyor demek.
Onu çekemezdim. Vuhu, kazandım.
Kılıcım şekil, önümden çekil.
Bu beni hiç alakadar etmez.
Ben böyle şey, gel lan buraya. Son vuruş. Hayır. Ha! Hayır. Hayır. Ben bunu yapabiliyorum. Ha! Acı. Korktun mu? Korkmadın mı?
Ben senin.
Amca, alo amca. Bize böcek geldi. Amca. Amca. Amca.
Senin amcan benim. Sen bana böcek diyemezsin.
Ne yaptın? Abi şaka yaptım. Abi, abi. Abi, abi. Vallahi şaka yaptım. Abi özür dilerim. <laughs> Abi özür dilerim. <laughs> Abi. Ay yapma. Al lan. Sen bana nasıl vuruyorsun?
Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Sen bana vuramazsın. Bana ah. Sen bana vuramazsın. Ah, ah.
Bir yıl sonra. Yeter lan yeter. Aa.
Amca dur. Amca. Amca. Ah, amca. Amca. Oh be, amcamdan kurtuldum.
Keşke okula göndermeseydik. Çok güzel kuş olurdu. Ben öyle dememiştim. Pardon, pardon.
Evet arkadaşlar, şimdi de savaş bölümüne geçiyoruz. Ve başladı. Oh. Sonunda amcamdan kurtuldum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.